Arkadaşlar yine bir video. üç Ekim Perşembe sabah sıfır altı on bir. Görüyorsunuz kızım. <laughs> Koltukla da uyumlu. Maşallah. <laughs> Renkler nasıl uyuyor birbirlerine. Her yere uyuyor benim kızım. Her yere yakışıyor maşallah. Allah'ım öyle bir güzel yaratmış ki kızımı. Öyle bir güzel yaratmış ki kızımı. Bakın bakın. Bakın şu tatlılığa bak. Bakın şu tatlılığa bakın. Bakın şu tatlılığa bakın. Bakın işte bak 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 bak. Bak yine oyun oynuyor bak. Yine oyun oynuyor kızım. Yine ısırıyor beni. Yine ısırıyor şakadaki şakacıktan. Şakacıktan, şakacıktan. Şakacıktan, şakacıktan. Şakacıktan, şakacıktan. Lo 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 lo. Şakacıktan, şakacıktan. Şakacıktan, şakacıktan. Şakacıktan. Ya şimdi, uf, evin neşesi oldu benim kızım. Evin neşesi oldu benim aşkım. Yerim seni. Yerim seni. Yerim seni. Yerim seni. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı da gıdı gıdı. Gıdı da gıdı gıdı. Hadi ısır kızım. Hadi ısır. Hadi. Hadi ısır. Görüyorsun şu, şu dişler, şu katil dişler. <laughs> Şu dişler nasıl merhametli şekilde sahibi de ısırıyor. İstese bizim elimiz var ya, ne biçim kanatır ama istemiyor işte. Oyun oynuyor sadece. Sadece oyun istiyor. Sadece oyun istiyor. Sadece oyun istiyor. Bak şu oyunlara bak oyunlara. Şu oyunlara bak oyunlara. Gel de bu hayvanı sevme. Gel de bu hayvanı sevme. <laughs> Pamuk darat. Pamuk. Pamukçuk. <laughs> Pamukçuk. Oyuncu Pamuk. Gel kız. Gel kız. Bir kedi gördüm sanki. Ay. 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 Oo. Oo. Pamuk. Dikkati buraya ver kızım. Kızım dikkati buraya ver. Kara böcük. Kara böcük. Hop. Hop. Hoppala. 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 Hadi Pamuk. Hadi Pamuk. Hadi Pamuk. Hadi Pamuk. Aa. Hadi Pamuk. Hı.
Hadi Pamuk. Hadi Pamuk. Hadi Pamuk. Vermem. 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 Ha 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 ha. Aha ha ha. Aha. Uy. Ayt. Hele hele. Pamukçuk. <laughs> Pamukçuk. Senin o ayağa kalkışını yerim senin o ayağa kalkışını. Pamukçuk. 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 Aa. Hadi Pamuk. Yapabilirsin kızım. Kıtı kıtı. <laughs> Şu diğeri. Oğlum, anam düştü Pamuk. Anam düştü Pamuk. De. Hoppala. Ah, aha da çıktı yine Pamuk. Pamuk çıktı. Pamuk çıktı. Pamuktan kendini odaklıyor. Şu bakışa bak. <laughs> Hepinize hayırlı günler.